Kılavuzu karga olanın. Çok güzel atasözlerimiz var. Bu atasözleri bir deneyimin, bir birikimin sonucunda söylenmiş ve atasözüne uygun olay yaşandığında söylenirse, tabiri caiz ise yerine cuk diye oturuyor. İşte bu atasözlerinden biri de kılavuzu karga olanın diye başlayan atasözümüzdür. Siz kargayı kılavuz kabul edersiniz, burnunuz pislikten kurtulmaz. Durup dururken nereden icap etti bu söz dediğinizi duyar gibi oluyorum. Kırşehir küçük bir şehir, hemen hemen hiçbir şey gizli kapaklı kalmıyor. Yapılan her müsbet ve menfi iş çok geçmeden duyuluyor. Hele bir de toplumun önünde bir iş insanı, daire müdürü, hele hele siyasetçiyseniz her hareketlerinize, giydiğinize, yediğinize, gezdiğinize, konuştuğunuza dikkat etmek zorundasınız. Son yıllarda siyasette ikbal bekleyen bazı siyasetçilerin veya aleni siyaset yapmasa da kendini gelecek seçimin mutlak adayı gören kişilerin kimlerle istişare ettiğini, kimlerden akıl danıştığını, kimlerle ne işler tuttuğunu duyunca yok canım bu kadar da olmaz dedim demesine de biraz deşeleyince ne çamaşırlar döküldü ne kokular yayıldı, insanın inanası gelmiyor. Hayatında bir baltaya sap olamamış, ya birilerine koltuk değneği olmuş ya da yazdığı ile çizdiği ile şantaj yaparak otlanıp çöplenmiş kişilerin bazı siyasilere danışmanlık yaptığını duyunca ne hallere düşmüşüz ya Rabbi demekten kendimi alamadım. Hatta denilenler doğru ise bazı daire müdürleri bu sözde internet medyası mafya bozuntularına aylık harçlık bile veriyorlarmış. Siyasiler acaba neler veriyorlar merak ediyorum. Bu zevatlar FETÖ yapılanması misali mecliste grubu bulunan veya büyüme ihtimali olan her parti yönetimine birer ikişer adam göndererek partilerde olup bitenleri öğreniyorlar ve fikirlerine başvuran parti yöneticilerine de sanki MİT ajanı edası ile her şeyden haberdar havası atıyorlarmış. Herhalde Sedat Peker özentisiyle topladıkları bilgilerle iş, siyaset ve bürokrat dünyasına açıklarım ha, bitiririm ha edası ile otlanıp çöpleniyorlar. Aslında hiçbir kıymeti harbiyesi olmayan akılsız akillerin kendi çaplarında internet trolleri de var. Pavlova'nın deneylerinde kullandıkları gibi talimat bekleyen troller işaret alınca yazıyorlar, çiziyorlar, tehdit ediyorlar. Bitiririm ha diye parmak sallıyorlar. Lakin bir şeyi akıl edemiyorlar herhalde. Bu şehir ve devlet hukuk devletidir. Bu şehrin ve ülkenin emniyeti ve adliyesi var. Günü gelince adliye de emniyet de harekete geçer. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler.